Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Floor is Lava oynuyoruz. Floor is Lava. E, bu oyunda yerler böyle lav oluyor. Lavdan yükseğe kaçmaya çalışıyoruz. Yanımda Ecem var. Selam Ecem. Ecem değişik şeyler yazıyor şu an. Ee, bekleyeceğiz şimdi birkaç saniyelik. Beklemezsek çünkü giremiyoruz. Evet, öyle Robux falan vererek girme olayı yok. Oyun o kadar da uzun olmuyor da bu mu seçilmiş? Tamam, bunu oynarız. Elimizde bir de bir tane paraşüt var. Yüksek bir yerden düşersek şey yapalım diye. Allah, lav geliyor. Şuraya çık. Çık şuraya. Şunu şöyle de üstüne çıkalım. Oh. Ben şu an rahatım derken abi Ecem daha yüksekte. Sen ben kaybedebilirim ya. İnşallah buraya gelmez. Geliyor gibi. Hayır. Altımdaki blok erimesin lütfen. Hayır bak. Hayır. <laughs> Abi. Ecem yardım et. Aha. Şu an son saniyelerim. Hayır. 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 Öldüm lan. Mama mama. Hiç yüksekte değildim ki. Bak Ecem kalmış hayatta. Ya. Neyse. Bu arada bu paraşütü ben hiç gösteremedim ya. Elimizde tutayım da. Baksana aşağıda oyun oynuyor Ecem. Oh oyna sen oyna. Birazdan ben de kazanacağım. Hadi arkadaşlar paraşüt keyfi. Hadi. Bakayım yüksekten düşecek miyim derken oha. Ha bakın arkadaşlar yüksekten düşüyorum. Ecem'de de varmış paraşüt. Şuraya çıkabilirsem hayır. Abi oraya nasıl çıkabilirim? Oğlum ben bildiğin en aşağı gittim lan. Hayır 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 hayır. Lav geliyor. Lav geliyor. Sana bir şey diyeyim mi? Ben kesin yandım. Ecem'le falan yandık biz. Dur şey, Ecem'in de üstüne çıkayım da yansın bunlar, ben üstte durayım. Ecem hayır. Ecem. Ecem bak ben video sahibi benim Ecem. Ecem. Hayır Ecem üstüme çıkamazsın. Hayır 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 hayır. Aha gittik gittik gittik. Gittik evet. Ha ben niye böyle şanssız birisiyim ya? Oğlum bir kere bile kazanamadım şu oyunu. Bu arada şuraya falan bayağı bir parkur gelmişti de orayı kaldırmışlar herhalde.
Bu oyunu bir kez Ecem'in kanalında çekmeye çalışmıştık ama Ecem'in kanalında yapamadıydık. O yüzden benim kanala geldik. Ee, aha, geliyor ve hoppala. Şimdi şu en üste çıkmam lazım. Hoppa. Tam en üstten de aşağı düşmezsin ya. Heh. Bak bu sefer kazandım. Bu sefer gerçekten kazandım. İnanıyorum abi. Bakıyoruz. Bu arada Ecem'in üstünde Nike Duazı yazıyor. Onu ben yazdım. Benim ismimden olsun diye. Benimki Nike Duazı ama şimdi Roblox King bir iki üç diye gözüküyor. Bakın göstereyim hatta. Ee, şurada olması lazım. Bakın. Kendim Roblox King bir iki üç ama aslında Nike Duazı. Çünkü ben bu e, Roblox hesabını açmadan önce de oğlum yanmayacağım. Yanmayacağız, merak etmeyin. İnşallah. Aha geç kazandım. Kazandım. <laughs> Dur, şuradan oyun seslerini kısayım. Şurada. Yeter bu kadar. Size çok gelmiyordur zaten. Abi baksana yerin içine girdin. Kurtarın beni. Aha oyun alanı geldi. Oyun alanında en yüksek yer şurası. Bak yol salıncakmış, koş. Abi önüme Lucky Block çıktı. Almak istemiyorum ya. Aha geldi lav. Abi herkes buraya şey gibi gelmiş ya. Pide kuyruğu gibi. <laughs> Pide kuyruğu mu bekliyoruz gençler? <laughs> Bu arada şu altımdaki kız bir zıplasa ölüyorum da. Hayır benim üstüme çıkamazsın. Aha kızı lava attım. Abi kızı lava attım ya. Şunu olaya bak. <laughs> Ecem de mi gitti? Yok Ecem buradaymış. Tamam arkadaşlar, pide kuyruğu azaldı. Pide kuyruğu çok fazla azaldı. O kızda grappling var. Shop'tan ben de alabilirim aslında. Bakayım neler varmış. Yok bu shop değil. Şey shop nerede abi? Şuradan mı alayım? Yok. Bak kesin release diye bir kod vardı. De şu paraşütlerimi alayım da.
Şöyle. Dur. Birazdan başlıyor. Ne oğlum, burası ne lan? Oğlum. Titanic mi lan burası? Ne ya map'i diyor da bence bu Titanic abi. Bu arada Titanic dünyanın en büyük gemisi falan değil arkadaşlar. Onu size diyeyim. Titanic sadece batmış bir gemi. Titanic'ten daha büyük gemi var şu an günümüzdeki gemiler. En büyük gemiyi ben de unuttum. Neyse. Burada ben hayatta kalırım gibi düşünüyorum. Ama kalamayacağım abi. Şu yukarı çıkmam lazım. Abi onlar oraya çıkmış. Eşheden la ilahe illallah ve eşhedü Allah'ım ya Rabbim. Gusül abdesti aldım bak şeyden önce. Bir de banyo yaptım. Bak ama bak gusül abdesti aldım o kadar ya. Neyse. Gidelim bakalım. Ee, şuradaki şopu şopa gideceğim. Şopara. Beni bekle şopar. Geliyorum. Tabii o kadar süre kısa ki. Ha, bu arada parkur buradaymış. Ee, neyse. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadarlık olsun. Çünkü benden artık bu kadar. Biraz kısa oldu biliyorum ama e, yeni bir oyun bulur bulmaz tabii ki de çekeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.